Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni etkinlik geldi. Sonra eski etkinlikten de paket açılımı yapacağız. Oyuncularımızı alacağız arkadaşlar. 2 hafta uğraştık ve bunun sonucunu alacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar buraya geliyorum. Yeni ay 7 etkinliğimizin çabaladığımızın sonuna kadar gitmedim arkadaşlar. Kırmızı zarfa geldim. Burada arkadaşlar 2'de 2 attım. Birinde 200 beceri geçti. Diğerinde 88'lik oyuncuyu aldım. Şu anda pazarda arkadaşlar. Yani ikinci de çıkarttım. Bu üçüncüyü ay yılı puanı çıkartmak için yaptım. Yani boşa uğraşmayın diye. Ama gerek yok arkadaşlar şu anlık diyebiliyorum. Burç'a geliyorum arkadaşlar. Buradan şu Lazona'yı çıkarsak ne güzel olmaz mı? Başlıyorum. Bizim işimize yarayacaklar. Florenzi'yi kullanırım. Bir gen yüksek yüksektir. Ve Sirigu'yu kullanırım. Diğerlerinin hepsini satarım. Haydi bismillah diyorum arkadaşlar ve açılışa başladım. 7 tane açacağım. Hiç gerek yok garanti oyuncuya. Ama 93'lü verirse çok güzel olmaz mı? Çok güzel olmaz mı? Florenzi mükemmel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Florenzi ile başlamak güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Sirigu bayağı para ediyor arkadaşlar. Bir 400 bin ediyor. Hatta daha pahalı da olabilir. 800 bin falan da olabilir. Tam bilmiyorum, ikisinin arasında bir şey. Açtım. Coins gelemez zaten. Haydi. Bir Talisca şu anda 1 milyon falan ediyor. Yani 93'lük lazım bize. Haydi bir şans. Hala hele minnoş geldi arkadaşlar. Bir Çinli birisi geldi. Trabzonlu arkadaşlar Edgar var. Sirigu çıksın. Yeter arkadaşlar bize. En azından bir Sirigu. En azından coins geldi mi diye bakmadım. Güzel arkadaşlar, coins gelmesi de güzel. Buradan coins de güzel kasarız biz. Son 4 tane. Bakıyorum coins geldi mi? Coins geldi ya. Allah'ım, coins'e ihtiyacımız var da bu kadar da yok ya. Oyuncu ver ya. Ya en azından bir 80'lik, 80 diyorum, 88'lik. Güzel birisini ver ya. Coins'e bakmadım şu anda, geldi mi bilmiyorum. Sonunda Edgar'ya geldi. Güzel arkadaşlar, güzel. Şimdi son 2 kaldı. Birisini ver artık ya. Cidden bir adamlar tekli 93 çıkartıyor ya. Ha bizde nerede o şans? Coins gelmedi. Coins gelmedi. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Siz göremiyorsunuz tabii. Kapattım, bastım. Şu anda gözüm açık değil. Ne çıktığını hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ucundan tümünü açma diye bakacağım şuradan köşeden. Oo güzel. Oo çok ya 84'lük çıkmış ya. Bir an şaşırdım. Güzel arkadaşlar, bundan lazım olabilir bize. Son açalım. Şimdi coins gelmezse bir Sirigu gelmedi ya. Bir Sirigu lazım bize ya. Hadi be. Bakıyorum coins mi geldi? Coins gelmedi. Coins gelmedi. Bir daha gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Haydi. Bastım.
Şu an 93 Lazona varsa ne güzel olmaz mı ya? Da hayaller şu köşeden bakacağım, tümünü açma yazıyor. Devam et yazıyor. Aa, Reyna güzel. Kaç tane oyuncu çıkarttık? 3, 4, 5 oyuncu çıkarttık. 8 taneden bence güzel ama güzel arkadaşlar. Hiç fena değil yani. Şimdi arkadaşlar şurada kırmızı zarfa geliyorum. Buradan öyle bütün hepsini açıyoruz. Çünkü bundan sonra başka yok arkadaşlar. Hem ay puanı lazım bana. Ay puanla da o 90'lık emek verdiğimiz oyuncuyu alacağız arkadaşlar. Onunla da ilgili bir taktik var arkadaşlar. Ben onu satmayacağım, bekleteceğim. Şimdi bakarım 1,5-2 milyona gidiyorsa tabii ki satarım yani. Düştüğü zaman iyi alırım. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle fiyatı bayağı düşmüştür. Onun için ben bekleteceğim onu. Bayağı depo yapıyorum. Fiyatlar arttığı zaman gerçekten coin sıkıntımız olmaz yani diye düşünüyorum. Düşerse de battı, kanalı kapatıp gideceğim yani, o kadar değil de yani. Hadi hızlıca çıksın. Yeni etkinliği tanıtacağım arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik. Bedava oyuncular böyle. Yani mükemmel. Kadromuzu oradan da bayağı geliştireceğiz. Şansa bak ya. 2'de 2 atıyorum. Şimdi hiçbirinde yok. Değişik değişik yerlerden açıyorum. Arkadaşlar canlı yayına başlayayım mı? Buraya kadar izleyenler yoruma yazabilir mi? Şu anda sınavlar var arkadaşlar. Haftaya özellikle pazartesiden itibaren sınavlarım başlıyor. Yani video gelmeyebilir de video atmaya çalışacağım en azından. Gerçekten çok zor olacak. Günde 3 tane sınav var. Şimdi bile çalışıyorum yani. Onun için fazla ilgilenemiyorum. Sınavlardan sonra canlı yayınlar olur. Güzel mod, daha iyi videolar gelir. Bir de şunu sorayım arkadaşlar. PUBG Mobile gelsin. PUBG Mobile izleyenler var arkadaşlar. İzlemeyenler var. O da bir çeşitli oyun yani. Ondan çekeyim mi? Bilmiyorum. Evet, ay puanımız geldi arkadaşlar. PUBG Mobile çekeyim, yorumlara yazabilirsiniz. Buradan şanslı dükkana giriyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi. Buradan arkadaşlar 5100 olmuş. Buraya geliyorum arkadaşlar. Royal Arbiol'u şuradan 5000 vererek arkadaşlar aldım arkadaşlar ve çok güzel oldu. Royal Albiol güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir şey vermiyor değil mi onun karşılığında yani? 125 diyor. Şunu alabilirdik. Gerek yok. Açacağımız bir şey kaldı mı diye bakıyorum arkadaşlar. En son bir kontrol ediyorum. Çünkü bitecek zaten. Kırmızı zarfla aslında coins çıkardı. Hiç gerek var mı? Dursun, belki sadakamız olsun. Aynen arkadaşlar, sadakamız olsun. Son olsun. Kalana sadaka olsun arkadaşlar. Bunda bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Bir şey gerek yok şu anlık. Nasıl oynandı? Gerek yok arkadaşlar. Buraya geldim şimdi. Çok güzel bir kutu açalım oldu. Fiyatına bakıp karnaval etkinliğine geçeceğim arkadaşlar. Gerçekten etkinlik geleli bakayım hemen arkadaşlar. Yarım saat oldu. Biraz bekledim çünkü arkadaşlar 1 milyon civarında ediyor. Dursun. Hiç satmaya gerek yok. Arkadaşlar biraz bekledim çünkü ben de bir öğrenmek isterim. Mağazaya geliyorum arkadaşlar. Mağazada neler gelmiş? Şimdi arkadaşlar sağ bek için çok güzel isimler geldi. Oraya da göstereceğim. Karnavala giriyorum. Puyol var. Vieira. Şu 10 tane şu açılıyor. Yine aynısı gibi arkadaşlar. Daha deminki etkinliğin aynısı. Büyük ihtimalle sonunda veriyor.
1200'e falan bu var arkadaşlar. Bir şey yok gibi aynen. Şimdi arkadaşlar yıldız biletine geliyorum. Burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Yıldız mağazası değil, yıldız bileti 5 arkadaşlar. Çok güzel bir isim getirdi. Ve ucuz olma şansı yüksek. Kim diyeceksiniz? Arkadaşlar yıldız biletini satın alanlar aşağıda gördüğünüz gibi oyuncu veriyor. En sona gidiyorsunuz arkadaşlar. En sonda sağ bek. Real Madrid'den Carvajal var. 92'lik bir sağ bek. Yani özellikleri idare eder arkadaşlar. Kullanılabilecek ve genellikle ucuz oluyor arkadaşlar. Yıldız biletin sağ bekleri. Şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden karnaval etkinliğine geçiyoruz. Arkadaşlar çok kolay bir etkinlik. Gördüğünüz gibi 18 tane şeyimiz var. Önceki etkinlik gibi ben gezdim arkadaşlar. İlk önce buradan 5 arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Böyle yıldızlı arkadaşlar maske veriyor size. 5 tane oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. 15 olunca arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 100 tane daha maske alıyorsunuz 15 ilerleme kaydedince, yani bunlardan hepsini 3'er kez yapınca her zaman gibi arkadaşlar video izleme ve haftalık enerji paketleri burada mevcut. Arkadaşlar buradan 100 tane aldınız. Şu hepsi 75 veriyordu. Evet. 150, 450 tane arkadaşlar. 1300, 1400 yani arkadaşlar 1500 alıyorsunuz buradan. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Fransa, İspanya, Almanya, diğer ülkeler, İtalya diyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar mesela Brezilya'ya girdik. Burada arkadaşlar Brezilyalı oyuncular var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brezilya stoper. Sağ bek Dodo var. Kullanılabilir bir sağ bek arkadaşlar. Sol orta saha Everton diyor. Coutinho diyor arkadaşlar. Bir de William diyor. Sonra arkadaşlar şurada çok önemli bir kısım var. Gerçekten bu çok önemli. Burada arkadaşlar samba tüyü var. Eğer arkadaşlar böyle hiçbirine yani şey yapmadan bu maskeyle alınıyor. Haberiniz olsun. 1500 maske aldığınız zaman mesela yaklaşık nereye kaldığını zaten gösteririm arkadaşlar. Yani bayağı gelirsiniz diye tahmin ediyorum. Şuraya kadar gelebilirsiniz. Davul var. Samba tüyünden arkadaşlar iki tane yaptığınız zaman yani Brezilya olur, Almanya olur, diğer ülkeler olur arkadaşlar. Samba'dan iki tane aldığınız zaman arkadaşlar şuraya en sağa geliyorsunuz. Burada arkadaşlar Verratti, Sanchez veya Williams'tan birini alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane samba tüyü toplayan, yani iki taneden 6 taneden iki tanesi sonuna gelirseniz bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada her zaman gibi bunlar kadro kurma görevleri var arkadaşlar. Bunları yapacağım. Burada da arkadaşlar 8 tane karnaval oyuncusu topla diyor. Yani en başlardan 6 var. Yani yapabilirseniz alabilirsiniz ama sol orta saha kimsenin işine yarayacağını düşünmüyorum. Hepsini gezelim arkadaşlar. Fransa'da benim en çok beğendiğim diğer ülkelerde var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Burada arkadaşlar Fransız isimler stoper diyor.
Sağ orta saha kaleci olabilir arkadaşlar. Buradan tercih edilebilir. Buradan başka bir şey yok arkadaşlar. Benim önemli olana geliyorum. Şurada arkadaşlar diğer ülkeler, siz zaten bakarsınız. Burada diğer ülkeler çok güzel birisi var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Ben onu almayı düşünüyorum ama o 86'lık oyuncuyu da istiyorum. Burada arkadaşlar geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Pickford Premier Lig 95 ve mükemmel 116, 109, 104, 112, 115. Ya manyak bir kart bu Pickford. Yani gerçekten almak çok isterim ama gerçekten ya çok pahalı olur. Hem de arkadaşlar kuş tüyü, yani ikisinden birini ya 86'lık ya da buraya kadar geleceksiniz arkadaşlar. 86'lık oyuncu bedavaya alınıyor. Evet arkadaşlar, 86'lık o gördüğünüz Verratti. Şurayı göstereyim. Verratti, Sanchez ve Williams bedavaya alınıyor. Şimdi diyeceksiniz geçit töreni ne arkadaşlar? Geçit törenine geliyoruz. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz davul vardı daha demin değil mi? O davulu aldığınızda burada bir tane parti skoru veya şurada arkadaşlar bu galiba neydi? Karnaval Samba tüyü arkadaşlar. Bununla şurada da oynayabilirsiniz. Eğer teke tek maçını galibiyet alırsanız 40, şey de alırsanız 20 veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada başlıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi samba geçit puanları var. Bu geçit puanları nasıl alınıyor? Burada zaten arkadaşlar teklif var geçit bileti diye. Burada arkadaşlar maç yaparak arkadaşlar parti skoru alıyorsunuz. Bu parti skorları arkadaşlar şurada geçit puanları var, hatta geçit puanlarıyla arkadaşlar bunları alıyorsunuz. Bunların sonunda arkadaşlar 93'lük Akomos ve sonunda 92 Biglio var. Biglio'nun mevkisi neydi arkadaşlar? Hemen bakıyorum. MF şey arkadaşlar. Yani kötü bir mevki, kimse almak istediğini zannetmiyorum ama alan olur tabii ki. Ben kullanmayacağım yani. Gerçekten güzel bir etkinlik arkadaşlar. Yine biraz coins harcayarak yapabileceksiniz. Şurada şunu göstereyim. 18 tane fişimiz var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi maçları yapmak için kullanılıyor ve bir maç arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi, çok gördüğünüz gibi 5 arkadaşlar. Böyle yani bonus oyuncuyla arkadaşlar güzel oyuncu alabilirsiniz ama 96'lık oyuncu bedava arkadaşlar. Ve siz hangisini alacaksınız yorumlara yazabilirsiniz. Ben özelliklerine baktığım zaman Verratti veya arkadaşlar şey istiyorum ama MO'larım tam stoper Sanchez olabilir gerçekten. Hızı, defansı ve fiziği çok güzel. Santrafor'a gerek yok diye düşünüyorum ama alınabilir. Tabii ki satmak için de alınabilir. Nasıl olacağını bilmiyorum ama güzel bir etkinlik arkadaşlar. Paket açılımları oldu. Çok güzel isimler çıkardık. Hatta sizinle birlikte gelelim arkadaşlar. Şuraya sağ beke Florenzi'yi yerleştirelim hemen.
Hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Değiştiriyorum artık bundan. Gına gelmişti. Güzel, hepsi yükseldi neredeyse. Ve bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi anlaştı. Çalıştıra geliyorum arkadaşlar. Derece transferi. Şurada birisini transfer ediyorum. Adı okunmuyor. Ambrio diye birisi. Florenzi'yi de yaptık arkadaşlar. Şimdilik dursun. Gerçekten çok güzel videolar gelecek. Cevher kasma taktiği var arkadaşlar. Onu çok isteyenler var. Onu da vereceğim arkadaşlar ama ne zaman bilmiyorum. Güzel bir taktik buldum çünkü. Bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda güncel olarak 303 aboneyiz arkadaşlar. Çok güzel şekilde devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.